Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kültür ve Miras Ünitemizin en önemli konulardan, konularından birisi olan Avrupa'da uyanış konumuzun Rönesans kısmını işleyeceğim arkadaşlar. Rönesans biliyorsunuz tüm dünya tarihini etkileyen, insanlık için çok önemli olan bir süreçtir. Avrupa'da meydana gelmiştir ancak sadece Avrupa'yı değil, sonuçları itibariyle bütün dünyayı etkilemiştir. Bu yüzden de üzerinde önemli durulması gereken bir konudur arkadaşlar. Sizlerle bugün bu konuyu detaylı bir şekilde işlemek istiyorum. Özellikle Rönesans'ın sonuçları bizim için çok önemliydi. Şimdi Morpa Kampüs'ten faydalanmak istiyorum arkadaşlar ben yine. Çünkü çok faydalı bir siteydi bizim için. Rönesans arkadaşlar hepimizin de bildiği üzere Avrupa'da meydana gelen bir süreçtir, bir akımdır arkadaşlar. Avrupa'da, İtalya'da ortaya çıkmıştır. Ancak sadece İtalya'yı değil, bütün kıta Avrupa'sını etkilemiştir ki zaten Rönesans kelimesi de İtalyanca bir kelime değildir arkadaşlar. Rönesans kelime anlamı olarak yeniden doğuş anlamına gelir ve aslında baktığımız zaman Fransızca bir kelimedir. Evet, Rönesans İtalya'da ortaya çıkmıştır. Ancak baktığımız zaman Rönesans kelimesinin anlamı yeniden doğuş olmakla birlikte Fransızca bir kelimedir arkadaşlar. Şimdi bizim Rönesans'ı iyi anlayabilmemiz için ilk önce Rönesans'tan önce gerçekleşen olayları anlayabilmemiz gerekir. Rönesans'tan önce Avrupa'da veya dünyada gerçekleşen en önemli olay neydi? Hepinizin de bildiği üzere coğrafi keşifler. Coğrafi keşiflerle birlikte dünyanın yuvarlak olduğu tespit edilmiş ve bu konuda kilisenin yüzyıllar boyunca insanlara söylemiş olduğu yalanlar ortaya çıkmıştır. Çünkü kilise ne diyordu? Dünya düz tepsi şeklindedir, merkezi Kudüs'tür ve bir öküzün boynuzunun ucundadır diyordu ve bu şekilde insanları kendilerine inandırıyorlardı. Ancak cesur İspanyol ve Portekiz denizcilerin dünyanın etrafında dolaşması ile bunun böyle olmadığı ortaya çıkmıştı. Ve keşfedilen kıtalardaki zenginlikler, yeraltı ve yerüstü kaynakları Avrupa'ya taşınınca Avrupa biraz zenginleşti. Zenginleşen Avrupa'da şehirlerde yaşayan ve ticaretle uğraşan burjuva sınıfı denilen bir sınıf oluştu. Aynı zamanda sanatla ilgilenen ve sanatı ve sanatçıyı koruyan, destekleyen Messen sınıfı adı verilen bir sınıf daha oluştu ki bu sınıf arkadaşlar Rönesans'ın oluşmasında çok etkili olmuştur. Çünkü niye? Rönesans'ı oluşturan sanatçıların ve bilim insanlarının önündeki en büyük tehdit e, Katolik Kilisesi'ydi. Ve Katolik Kilisesi'ne karşı Messen sınıfının sanatı ve sanatçıyı desteklemesi Rönesans'ın oluşmasında çok etkili olmuştu arkadaşlar.
Rönesans'ın oluşmasıyla birlikte Avrupa'da arkadaşlar özgür düşünce ortamı oluşmaya başladı. İnsanlar artık birbirleriyle daha özgür bir şekilde iletişim kurmaya ve tartışmaya, fikirleri tartışmaya ve bir takım şeyleri sorgulamaya başladılar. Ee, öncesinde Katolik Kilisesi'nin skolastik düşünce yapısı sebebiyle, yani baskıcı düşünce yapısı sebebiyle arkadaşlar, insanlar Katolik Kilisesi'nin öğretileri dışında herhangi bir konu hakkında konuşamıyor, fikir üretemiyor ve sorgulayamıyorlardı. Ancak Rönesans'la birlikte özgür düşünce ortamının oluşması insanların bilimsel ve sanatsal alanda bir takım gelişmeler, gelişmeler yaşamasına sebep oldu. Tabii bunda Avrupalıların eski Roma ve Yunan medeniyeti eserlerini incelemesi, yetenekli sanatçıların da ortaya çıkması ve İstanbul'un fethiyle birlikte Bizans'tan kaçan bilginlerin İtalya'ya gelip burada İncil'i incelemesi ve Latince, Latince dilini incelemesi ve Bizans eserlerini Latince'ye, Avrupa dillerine çevirerek burada yayması çok etkili olmuştur. Evet, Rönesans bizim için bu anlamda çok önemlidir arkadaşlar. İnsanların yeniden doğuş olarak nitelendirdikleri bu dönemle birlikte Avrupa tekrardan eski medeniyetine ulaşabilmiştir diyebiliriz. Evet, Rönesans'la birlikte arkadaşlar ne demiştik? Daha doğrusu Rönesans'ın oluşmasında e, yetenekli sanatçılar, yetenekli e, kişiler de ön, ön, ön plandaydı. Nedir mesela? Bunlardan en önemlisi, hatta hepimizin de bildiği gibi Rönesans sanatçısı olarak, e, Rönesans sanatçısına örnek verin dediğimde hepimizin aklına gelecek olan ilk isim kim? Leonardo da Vinci ve onun en önemli eseri Mona Lisa tablosu arkadaşlar. bin dört yüz elli iki yılında doğup bin beş yüz on dokuz yılında vefat eden Leonardo da Vinci, İtalya'nın Floransa kentinde soylu bir ailede dünyaya gelmiştir. Kendisi ressam olmanın yanı sıra aynı zamanda mühendis, botanikçi, felsefeyle uğraşan bir kişi, anatomist, yani anatomiyle ilgilenen bir kişi. Yani birçok meslek dalına da sahip aslında baktığımız zaman. Çok yönlü bir kişilik. En önemli eseri için biz ne demiştik Leonardo da Vinci'nin? Mona Lisa adlı tablosuna örnek vermiştik ki bu tablo günümüzde Paris'in Louvre Müzesi'nde yer almaktadır arkadaşlar. Evet, resim, heykel, müzik ve mimarlık alanında e, üstün yeteneklere sahip bir bireydi Leonardo da Vinci bizim için. Mona Lisa adlı tablosunu görüyorsunuz. Tek bir fırça darbesiyle belli, belli belirsiz gülüşü, e, hangi açıdan bakarsanız bakın, e, size baktığını zannettiğiniz gözleri arkadaşlar Mona Lisa tablosunu diğer tablolara nazaran biraz daha özel kılıyor. Evet, Leonardo da Vinci'nin matematik alanında ve anatomi alanında yapmış olduğu çalışmalar, mekanik alanında yapmış olduğu çalışmalar gibi yine bir sürü çalışmaları mevcut.
O dönemlerde arkadaşlar <clears throat> sadece resim, sanat ve edebiyat alanında değil, mimari alanında da birçok gelişmeler yaşanıyor. Ve Avrupa'da yeni bir e, mimari tarzı ortaya çıkıyor. Bu mimari tarzının ismi şurada da göreceğiniz üzere arkadaşlar. Bu stil daha öncesinde Avrupa'da yoktu. Rönesans'la birlikte ortaya çıktı. Bu stile biz arkadaşlar barok tarzı diyoruz. İlerleyen dönemlerde de rokoko tarzı ortaya çıkacak ve Avrupa mimari alanda da bir değişim yaşayacak arkadaşlar. Evet, videomuzu biraz ilerletelim. Kopernik'ten bahsedelim biraz. Yine kendisi bir Rönesans döneminde ortaya çıkmış bir astronomdur, bilim insanıdır arkadaşlar. Ve e, gezegenlerin varlığından bahsetmiştir kendisi. Güneş sisteminden bahsetmiştir. Machiavelli, İtalyan siyaset bilimi bilimcisi. Bacon, Fransız felsefe e, ile uğraşan düşünür. Ve İngiliz e, edebiyatçı Shakespeare. En ünlü eserlerinden birisi Romeo ve Juliet'tir arkadaşlar. Bütün dünyaca bilinir. Othello, Hamlet gibi çok önemli eserleri dünyaya kazandıran bir edebiyatçıdır kendisi. Cervantes yine bir İspanyol edebiyatçıdır ve en önemli eseri nedir? Don Quixote adlı eseridir arkadaşlar. Evet, Rönesans'ın <clears throat> sonuçları bizim için neler olmuştur? Biraz da bunun üzerine konuşmak istiyorum arkadaşlar. Rönesans'la birlikte insanlar bir kere pozitif düşüncelere yönelmişlerdir. Kilisenin oluşturduğu baskıcı, skolastik düşünce yıkılmış, yani daha doğrusu yıkılmaya başlamış, yerine fenni bilimlerin ön plana çıktığı, sanatın ön plana çıktığı, özgür düşünce ortamının oluştuğu, her şeyi akla, mantığa ve bilime dayandıran pozitif düşünce önem kazanmıştır. Bunun akabinde de e, Orta Çağ boyunca çok değersiz, çok kıymetsiz olan insanoğlunun artık değerli bir varlık olduğu yine insanlar tarafından anlaşılmaya başlanmıştır ki biz bu düşünce yapısına da ne diyoruz? Hümanizm diyoruz arkadaşlar. Evet, kilise dünya düz tepsi şeklindeydi demişti. Dünyanın bu şekilde olmadığı coğrafi keşiflerle ispatlanmıştı. Yani kiliseye zaten bir güven e, zedelenmesi yaşanmıştı arkadaşlar. Kiliseye duyulan güven azalmaya başlamıştı. Ancak Rönesans'la birlikte özellikle matbaanın yayılması, insanların okur yazar seviyesinin artması, insanlar arasında e, okuma oranının artması, matbaa, matbaa aracılığı ile İncil basımı ve bu İncil'in farklı dillere çevrilmesi, yani Latinceden Fransızcaya, Almancaya, İngilizce gibi dillere çevrilmesiyle birlikte arkadaşlar ne oldu? Papa'nın e, ve Katolik Kilisesi'nin birçok konuda yalan söylediği ortaya çıktı ve Katolik Kilisesi'ne karşı duyulan güven azalmaya başladı arkadaşlar. Bu da yine Avrupa'da birçok değişimin habercisi olacaktır bizlere. Evet arkadaşlar, Sunumumuzu bitiriyorum. Evet, <clears throat> benim bugün sizlere anlatmak istediğim konu bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlerle birlikte Rönesans'ın ortaya çıkışı, gelişimi ve, ve Rönesans'ın en önemli sanatçılarından bahsettik. Bir de ne? Rönesans'ın sonuçlarından bahsettik. Her akşam, her salı akşamı saat sekizden sonra bizleri YouTube kanalımız aracılığıyla evinizde misafir etmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.